Biz Aziz Davutlu Camisi olarak, cemaati olarak Kur'an kursumuzun yerinden kalkmamasını ve depoya taşınmamasını istemiyoruz. Bir cemaat olarak bu olaya karşıyız. Biz bu tepkimizi burada kamera karşısında verip müftü inşallah bu olaydan ders çıkarıp bir daha bu işe yapmaz ve müftü Torbalı müftüsünü bu olaydan dolayı da istifaya davet ediyorum. Bu haber programından mı çıkacak ya siteye mi basılacak? Hala cemaat da tamam. Yani belediyeyle konuşmuşlar. Belediye biz sana burayı onarırız demiş.
Şimdi buraya siz kendi imkanlarınızla topladınız.
Biz cemaat olarak 13 TL'ye karşı 13.000 TL'ye karşı cemaattan toplanmış para, diğerleri müftü ve belediyemiz tarafından karşılanmıştır. İki lojmanımız var.
Hı hı.
Biri Kur'an kursu olarak faaliyete gösteriyor şu anda iki görevli öğretmen tarafından. <coughs> Diğer ikinci katında da imam oturuyor. Bundan önceki imam 20-25 yıllık bir imamdı. Kendi evinde oturup kendi imkanlarıyla gidip geliyorlardı. İkinci ataması çıkan imam lojman olursa gelirim diye bir aydır görev ataması çıkan bir imam şu anda görev başı yapmamıştır.
Peki şu an sizi buradan bu Kur'an kursundan nereye almak istiyorlar? Nasıl bir yere almak istiyorlar?
Şu arkada bir depo var.
Depoya.
O depoda
Başkası taraf
Ya kardeş orada olmaz, hiç olmaz orada.
Yok yok, İmam Hatip okulu burası dedi.
İmam Hatip ama nereye almak istiyorlar sizi?
He. He? Oraya kabul etmiyoruz.
depoya.
Kabul etmiyorsun.
Ya orada olur mu? Orada depo orası olur mu kardeşim?
Ha, depoyu kabul etmiyoruz. Fatma ne kam kabul edecek?
Ya bu cami burada bu cemaati yapmış.
Burasıdır. Burası cemaat olarak. He.
Herkes konuşsun da bu haber olsun arkadaşlar.
Bir söyleyelim, biri söyleyelim, biri dinleyelim. Bak kardeşim, bu halk yapmış.
Başka
Burası Kur'an kursu yapmış. Burada hiç imam başka burada bir ev yok mu? Ev kiralansın. Bütün okullar, imamlar oraya ev tutmuyor mu?
Ya şimdi lojman olmayınca bu istifa mı edecek mi?
Burada evde ev tutsunlar.
Nasıl?
Lojman olmayınca yani bu hoca gelip de burada istifa mı edecek? Burada göreve başlamayacak mı?
Peki bunun üstüne bir ev çıkma söz konusu olmuş.
Bu söz
Hiç olmaz, hiç
Sizler de kabul
tamam,
olmaz.
etmişsiniz ama imam...
o bir sefer oldu gitti.
Hı hı.
O oldu gitti. O önce burası Kur'an kursu değildi. Sonra da millet halk arasında konuştular, anlaştılar.
Halk yapmış, halk yapmış.
Biz ne yapalım? Biz burada bir Kur'an kursu açalım. Bizim cahil kalmaması için, bizim ailemiz, kızımız, karımız cahil kalmaması için bayan kursudur hem de.
Hem de bayan kursu.
Ya iki tane de hocamız var.
Burası çok kadınlar okuyor yani. Bir, iki, üç tane girme fazla koyuyor.
Bayan olarak da iki tane de bayan hocamız var. Ondan dolayı buradan oraya taşıması neymiş? Orası yani çok affedersen bir kümes gibi. Kümesten daha beter.
Ya 10 hoca da gelse yani böyle olmuyor ha. Bizim cami sahipsiz kalacak ha.
Hangi gün doğru dürüst hoca camiye gelmişler?
Yani uzun lafı kısası cemaat buna karşıdır.
Hangi gün gelmişler ha?
Cemaat bunu istemiyor.
Yani peki şu an müftülükten veya belediyeden tam olarak
Kimse
Hayır, kim olursa şimdi ne belediye yap.
Burası müftülük yapmış, belediye yapmış. Burası bu halk yapmış burası.
yani sizin kendi emeklerinizle
Heh.
Tabii tabii tabii.
harcadığınız parayı sadece ne amaçla verildiyse o amaçla devam etmesini
Aynı öyle. Aynı öyle. Aynı öyle.
Evet.
istiyorsunuz.
Aynı öyle.
Yani gene de üst katın imama, alt katında bayanlar için Kur'an kursu olarak devam etmesini istiyorsunuz.
Heh. Ha, öyle devam ediyor.
Doğru mu?
Evet doğru. Tamam.
Ya şimdi biz imamımızı alıp da sokağa atacak değiliz.
Ya burada
Orası boş olacağına imam oturuyor. Ama şimdi burayı da
ya kardeşim burada 20 tane cami var. Her caminin bir imamı var, bir var.
lojmanı yok ki.
Merkez Camisi'nin 3 tane lojmanı var.
Herkes bir girsin.
Müftü gücü yetiyorsa müftü gitsin o lojmanları boşaltıp da Merkez Camisi'nin imamlarını koysun. Niye derneğe gücü yetmiyor da gelip de Atatürk Mahallesi'nde mi gücü yetiyor? Biz Doğu insanıyız değil mi böyle baskı yapıyor müftü bize? Müftüyü istifaya davet ediyorum. Bu konuda dinayetin de bu işe el atmasını istiyoruz biz.
Yani sizin doğu kökenli olduğunuz için mi size böyle bir işlem yapılıyor?
Her öyle bir durumu geliyor.
Herhalde o ondan dolayı ki müftü baskı yapıyor.
Onda olmazsa her tarafta lojman var.
Gücü yetiyorsa Merkez Camisi'nde niye gücü yetmiyor? 3 tane lojmanı var.
ya herkes söyledi bak, kimse bak. Tek kelime söylemeyin.
Her tarafta lojman var.
Herkes öyledir. Birader abi herkes öyledir. Yani buraya hiçbir fark orası değil.
Çok insanlar hepsi zaten öyledir. Bu lafı söylüyorum.
Yani bu Kur'an kursu hocaya vermen yok.
Herkes tamam. Herkes gitsin.
Yani seni inan öyle bile.
Halk olarak istemiyoruz, istemiyoruz. Kelimeyi kullanma.
Ben yaptım ben.
Ama bu kelimeyi kullanma, bu kelimeyi kullanma.
Müftü kimdir? Müftü kimdir? Ben yaptım onu. Ben.
Biraz sakin ol.
Yani
Mineri ben kaldırdım.
Sakin ol. Kur'an kursumuzun yerinde götürmesini istemiyoruz ve ona da karşıyız.
Yarın akşam Ege TV'de. Yarın akşam Ege TV'de çıkacak. Ege TV.
Biz buna tabii ki meclise de taşıyacağız.
meclise kadar taşıyacak.
Meclise kadar taşıyacağız.
Peki bunu milletvekili adaylarıyla veya İzmir milletvekilleriyle konuştunuz mu?
Ya gücümüz yettiği kadar gideceğiz. Gücümüz yettiği kadar gideceğiz.
Eklemek istediğin son bir şey var mı?
Evet, son bir şey, tek bizim istirhamımız büyüklerimizden bizi ezmesinler, bize tepede bakmasınlar, bizi küçüklemesinler. Biz de insanız, biz de ana baba kuzuyuz, biz de bu vatanın evladıyız.